Hepinize merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Arkadaşlar bugün sizlerin hesaplarını yorumluyorum. Üçüncü bölümündeyiz. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Haydi geçelim. ODSO'nun hesabını yorumluyoruz. Dostum kaleciyi değiş. Costacurta güzel. Cafu burada oynamaz. Bunu da değiştirebilirsin. Cafu ile Costacurta'nın yerini değiştir. Stoper De Ligt güzel. Sol bekini değiştir Saka'yı. Saka ofansif bir oyuncu. Saka'yı sağ açıkta sol açıkta oynatabilirsin ya da veya kanatlarda. Saka'yı değiştir. Guardiola güzel. De Bruyne güzel. Van der Vaart burada oynar mı? Oynar. Orta kafa gol istiyorsan sol açığı alabilirsin. Luis Diaz hızlı güzel. Dwight Yorke güzel. Bu Messi'nin kartını sevmiyorum. Değiştirebilirsin. Şimdi yedeklerine bakalım. Havertz geriye gelen ben çok beğenmiyorum ama yine de iyi. Güzel. Ronaldo güzel. Mbappe güzel. Kimmich güzel. İlkay güzel. Vinicius güzel. Guardiola güzel. Guardiola. Haaland güzel. Modric güzel. Wirtz güzel. Wilshere güzel. Güzel bir kadrom var. Eline emeğine sağlık dostum. Dediklerimi yaparsan daha iyi olur. Şimdi ikinci kişimize geçelim. İkinci kişimizdeyiz. Ben Ecip 20. Ben Necip olması lazım. Ben Necip 20 diye bakıyoruz. Ter Stegen'in bu kartı bug'lı kart. Güzel. Bu kartı güzel. Beckenbauer'ı sevmiyorum. Değiştirebilirsin. Çok tavsiye etmiyorum. Sağ bekin güzel. Stoperin güzel. Irving güzel. Makelele güzel. Göbek güzel Bellingham. Ronaldinho OOS oynar mı bilmiyorum. Tam emin değilim ama güzel. Sağ açık Messi güzel. Big time kartı bu. Pires güzel. Mbappe güzel. Şöyle yedeklerine bakalım. Gvardiol, Beckenbauer'la Gvardiol'un yerini değiştirebilirsin. Daha iyi olur senin için. İki tane de oyun kurucuyla oynama. İki oyun kurucu çok geride kalır. Stoperini solda Baresi oyun kurucu. Sağ taraflara bir tane yok edici alabilirsin. Şimdi Gvardiol güzel. Maradona güzel. Costacurta güzel. De Bruyne güzel. Showtime Odegaard güzel. Raul güzel. Van der Vaart güzel. Mendieta güzel. Vinicius güzel. Neymar güzel. Benzema bu geriye gelen olduğunu bilmiyorum. Bu da güzel. Haaland güzel. Eline emeğine sağlık kardeşim. Güzel bir kadron var. İkinci kişimize geçelim. No 1 Nico'ya bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen bakalım hocam. Kaleci bu kaleci baklı güzel. Bu stoperini değiştir Beckenbauer'u. Güzel. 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 Beckenbauer'u değiştirsen stoper hattın 10 numara. Bir göbek bir dos oynuyorsun. İkisi de güzel. Messi'yi sağ açık yap. Sol açık güzel. Aslında Neymar sol açık. Kendi özel basım sol açık yapabilirsin. Bu kartı GF'ye özel basım. Santrafor'un güzel. Maradona burada oynamaz. Maradona'yı değiştir dostum.
Maradona yerine düzgün bir oyuncu al. Mesela Torres alabilirsin Maradona yerine. Haaland alabilirsin. İkisi de mükemmel bir oyuncu. OOS şeyi bulmuş. Seaman'ı bulmuş. Güzel Vinicius. Guti güzel. Mendieta güzel. Ze Roberto güzel. Saka güzel. Dur. Saka güzel. De Bruyne güzel. Sağ açık Foden güzel. Costacurta güzel. Dostum da güzel. Dostum eline emeğine sağlık. Dediğim gibi dediklerimi uygularsan sevinirim. Çünkü GF ve sol açığın kötü ve Beckenbauer'ı değiştirebilirsin. Sol açıkta da oynayacak adamım var. Santrafor'da da oynayacak adamım var. Bunları değiştir. Hemen öbür kişiye geçelim. Ve Kodar X'e bakıyoruz arkadaşlar. Şöyle hemen bakalım. Oo, 3168. Seaman güzel. Nesta, Tony Adams güzel. Tony Adams'ın şeyini bilmiyorum. Oyun kurucuyu oynatabilirsin. Nesta yok edici. Yanına bir yok edici daha alırsan çok önde olur. Bu senin için dezavantaj olur. Tony Adams'a şimdilik güzel verdim. Oyun kurucuysa güzel. Oyun kurucu değilse değiştirebilirsin. Sağ bekin güzel. Sol bekin güzel. Patrick Vieira güzel. Bellingham güzel. Denilson değiştirebilirsin ama sol kanat güzel. Sağ kanat Griezmann güzel. Messi GF güzel. Fernando Torres güzel. Yedeklerine bakalım. Beckenbauer'un bu kartını sevmiyorum ama yedek oynatabilirsin. Guardiola güzel. Haaland güzel. Oo, Drogba'yı bulmuş. Hocam bize bu Drogba çıkmıyor. Çok şanslısın. Pires güzel. De Bruyne güzel. Sağ açık güzel. Neymar güzel. Maradona güzel. Ze Roberto güzel. Saka güzel. Ruben Dias güzel. Kardeşim eline emeğine sağlık. Dediklerimi yaparsan sevinirim. Tony Adams'ın şeyini bilmiyorum. Yok edici ise oynatma orada. Başkasını oynatabilirsin. Şimdi öbür kişiye geçelim. Evet, Civan 7'ye bakıyoruz hocam. Şöyle bakalım. 3171 kolektif güç. Güzel. Kaleci Simon güzel. Sağ bekin güzel. Sol bekin güzel. Şimdi Baresi güzel. Beckenbauer'un bu kartını sevmiyorum ben. Hatta sağ tarafa yok edici birini almak zorundasın. Oyun kurucular çok geride kalır. Hemen çok kolay goller yersin. Bu Beckenbauer'u değiştir. Davies güzel. Güzel Griezmann. Deco güzel. Sol açık orta kafa gol yapıyorsan muhtemelen orta kafa gol yapıyorsun. Arada da sağ taraftan Messi ile paslaşı paslaşı gidiyorsun. Güzel. Stoichkov hem iyi kafa vurabiliyor hem de yerden şeyleri iyi. Sağ için zaten 10 numara. Şimdi o santrafor David Villa güzel. Bergkamp güzel. Irving güzel. Guardiola güzel. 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 Kardeşim hesabın 10 numara. Ama sadece tek sorun Beckenbauer'u değiştirmen lazım. Beckenbauer'u değiştirmezsen çok fazla gol yersin zaten. İki tık öyle olsa çok gol, çok gol yersin kardeşim işte. Öyle. Sen Beckenbauer'u değiştir. Şimdi öbür kişiye geçelim. Ve YFCR onun hesabına bakıyoruz.
Şöyle bakalım. Casillas'ın bu kartı bug'lı kart. Güzel. Ray kart güzel. O eski bir kardeşim. Sağ bek değiştirebilirsin ya da güzel. Sol bekini değiştir dostum. Stoper bunu tam bilmiyorum ne olduğunu. Bunu güzel diyeceğim şimdilik. Guardiola güzel. Enzo Fernandez güzel. De Bruyne güzel. Güzel, güzel, güzel. Muhtemelen tiki taka yapıyorsun. Kadron tiki taka çok aşırı uygun. Orta açacak bir Beckham'ın var. Kafa vuracak bir Haaland. Mbappe, Puyol sol açıkta. Şeyin var. Di Maria, Oğuz'da. Ribery güzel, güzel. Ronaldinho'nun eski kartı. Güzel. Pedro güzel. Iniesta güzel. Lewandowski geriye gelen olmasına rağmen güzel. Şey yapıyorsan, pasta oynuyorsa. Kardeşim hesabın çok güzel. Şimdi Tony Adams'ın şeyini bilmiyorum tam. Oyun kurucu mu yok edici mi bilmiyorum. Şu kadron 10 numara 5 yıldız. GF, SF çok rahat tiki taka yaparsın. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Sizlerin de kadrosunu yorumlamamı istiyorsanız yorumlara isminizi yazabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.